Hayır, Ali'den istediklerini almak için seni niye kaçırıyor manyaklar? Sevgilisi falan mı zannettiler acaba? Geri zekalılar.
Ben bir su içeyim.
Hadi biz de gidelim artık.
Hadi gidelim. Nereye?
Nereye olacak abla? Eve işte.
Ne çabuk onarıldı ev.
Biraz işi var kızım. O yüzden Uygar Bey'de birkaç gün daha kalacağız.
Sevda, öyle korktum ki. İyisin değil mi?
İyiyim. İyiyim, merak etme.
Yine o Ali'nin yüzünden değil mi?
Başlama yine Uygar lütfen.
Hadi çıkalım.
Ben gelmiyorum. Siz gidin.
Abla sen gelmiyorsan ben de burada kalıyorum.
Ben de seni burada bırakmam kızım. Bak olanları gördün.
Hadi çıkıyorsak ben Sarp'a haber vereyim. Arabaları hazırlasın.